Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. 2022'nin ikinci vloguna hepiniz hoş geldiniz. Bayağı bir yine havalar soğuk gitti ama sonrasında şimdi artık nihayet yaz geldi diyebiliriz. Bu sene ilkbahar gelmeden yaz geldi desek daha doğru olabilir arkadaşlar. Şu anda hava sıcaklığı 25 derece falan burada. Şimdi size köyün son durumunu göstereceğim. Yaşadığım yeri daha önce beni izleyenler bilir. Ama yeni izleyenler hoş geldiniz diyorum. Ve köyün son durumunu sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Köydeki hayvanlarımızı, bahçemizi, bağımızı, bostanımızı sizlere bu videoda tanıtmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz, iyi seyirler. Şöyle başlayalım. İlk mürdüm eriği. Bizim köyün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Mesela meyve, işte ne ekerseniz sebze, hepsi Bartın merkezde bir ay öncesinde falan oluyor. Bizde bir ay geriden geliyor. Yüksekteyiz biz. Bartın'ın yükseklerindeyiz. Şöyle göstereyim. Mesela Bartın merkezde erikler yenme kıvamına gelmişken bizim burada erikler daha yeni yeni oluşuyor. Şuradan ilk çeşit eriğimizle başlayalım. Bu eriğimiz mürdüm eriği arkadaşlar. Daha yeni yeni oluşuyor. Benim en sevdiğim erik. Yani bugüne kadar yediğim eriklerin en iyisi diyebilirim. Her hali güzel. Olurken de güzel, olduktan sonra da güzel. Böyle çok değişik bir tadı var.
Aksi gibi tam alt dallarında da çok yok ha.
Şu sağdakinde çok var. Şerif. Bu da bizim köyün koruyucusu. Köpeğimiz Şerif. Yavruluk videoları da oynatma listelerinden vlog tarzı videolarda görebilirsiniz. Şimdi şu sağ taraftaki siyah beyaz tavuklarımız Silver Wyandotte olarak geliyor, geçiyor. Süs tavuğu bunlar. Ama Bartın'da maalesef sektörü yok. Şu anda satmaya çalışıyoruz, satamıyoruz. Müşterisi varsa yazsın. <laughs> Onun haricinde bunlar full bütün gün geziyor arkadaşlar. Yani börtü böcek. Onun haricinde toprak yiyorlar. Taş, toprak, kum, çakıl ne varsa yiyorlar. Onu da şu sebepten yiyorlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yumurtanın kabuğunu oluşturabilmesi için tavuğun tozda toprağa, kuma ihtiyacı var. Şu mavi yumurtlayan tavukların horozu var. Şu sakallı, kınalı olan.
Şu gözü siyah, ibiği siyah arkada hemen horozun arkasında ayam cemani olarak geçiyor. Bu da bir süs tavuğu ama o kırma,
Aha.
eti siyah, bacakları siyah. Ya tam böyle her şeyde siyah. O beyazlıkları da o kırmalığını gösteriyor zaten. Normalde de simsiyah böyle. Arkadaki falan hep köy tavuğu artık. Çekiyor mu?
Hı hı.
Bu sol tarafta fındıklarımız var. Bir önceki videoda da söylemiştim. Tabi biraz daha yeşillendi her yer. Bundan sonra buranın içinde elma ağacı var, kiraz ağaçları var, vişne ağaçları var. Bizim burada töngel dediğimiz ağaçlar var. Bazı yerlerde beş beyit diyorlar. Sağ tarafta yine bizim bahçe. Neyse oraları çek, ben sonra eklerim sesi.
Paşa da çıktı.
O cezalı artık gelemiyor o.
Paşa paşa. Aslan paşa. Şu erik de çok. Şunda. Baksana dalı yaprağı erik.
Soldaki bak.
Ama
He.
Ha, ganimet gibi.
cinsi ne acaba?
Onun da nasıl bak bakalım.
Bu küçük mü?
Benimkiler bayağı iri bak.
Hadi bakalım şimdi. Ha, başka.
Değil mi?
Ha tamam, olay oymuş.
Bu erik de çok lezzetli oluyor ya.
Bunu denemedim, bunu bilmiyorum.
Bu bayağı büyümüş.
Benim de öyle.
Evet arkadaşlar, bir köy tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Size biraz köyü gezdirdik bugün. İnşallah beğenmişsinizdir. Hasret kalanlara gelsin diye böyle bir yürüyüş videosu tarzında. Bu arada kurbağalar da coştu. Videonun kapanışını buradan yapmak istedik. Evin karşısındaki tepedeyiz şu anda. Harman dediğimiz yerdeyiz. Şöyle karşıya böyle bütün köyün manzarasıyla videomuzun kapanışını yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.